Ev Avcısı bugün Kuşadası Karaova'da. Bugün sizlere hala inşaat halinde olan bir sitemizin ve örnek villamızın tanıtımını yapacağım. Sitemizde on bir blok ve yirmi iki adet villa bulunuyor. Anlaşılacağı üzere villalarımız ikiz. İki tane havuzumuz var. Sanırım bunları drone görüntüsünden göreceksiniz. Şöyle bir parantez açmak istiyorum. Şu anda burası inşaat halinde. Tabii ki görsellerimiz çok iyi olmayabilir. Fakat bunun sizin için çok büyük bir avantajı var. Bu da fiyat avantajı. Şu anda alırsanız bu villalara gerçekten uygun bir fiyata sahip olacaksınız. Sanırım siz de bunun araştırmasını yapacaksınızdır diye düşünüyorum. Kuşadası çevresinde aynı niteliklere sahip evlerin fiyatlarına ve özelliklere bakarsanız bunun şu anda Kuşadası'nda en uygun fiyatlı villalar olduğunu göreceksiniz. Evet, bu bilgiyi verdikten sonra villamız hakkında şöyle bir küçük bilgi vermek istiyorum. Villamız yüz yedi metrekare net, yüz otuz metrekare verandasıyla ve balkonlarıyla brüt kullanım alanına sahip. Daha fazla sözü uzatmak istemiyorum. İçeriye girmek istiyorum. Fakat içeriye girmeden önce hemen dışarıdan bir kesiti göstermek istiyorum. Villamızın giriş bölümü burası ve burada bir toplak, toprak alan ayrılmış. Bu toprak alanı hobi anlamında ayırmışlar. Hobi bahçesi anlamında. İsterseniz buraya domatesinizi, salatalığınızı, biberinizi ekip alabilirsiniz. Ya da burayı yemyeşil bırakabilirsiniz. Benim gönlümden ve aklımdan geçen şu, burayı yeşil olarak bırakıp buraya bir adet ağaç dikmeyi planladım ben kendim. Hatta buraya bir limon ağacı çok güzel olur diye düşündüm. Evet, isterseniz şimdi hemen içeriye girelim ve biraz evin ayrıntılarına bakalım.
Alt katımız açık mutfak salon. Fakat salon bölümünden biraz uzaktayız şu anda. Ee, alt bölümün tamamı aşağı yukarı kırk beş metrekare. Girer girmez şunu yapabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer ki salon bölümünü ayırmak istiyorsanız şuraya küçük bir separatör koyup burayı salon bölümünden ayırabilirsiniz. Hatta bir dresuar ve aynalı bir dresuarla da bu bölümü ayırabilirsiniz. Böylelikle eve girer girmez cebinizdeki materyalleri buraya bırakabilirsiniz ve salon bölümünü de ayırmış olursunuz. Hemen girdikten sonra sağ bölümümüzde mutfak alanımız var. L şeklinde bir tezgahımız var. Buradan güzel de bir e, gün ışığı içeriye geliyor. Yeteri miktarda olduğunu düşünüyorum. Alt bölüm tamamen e, dolaplarla donatılmış. Evet, şu ayrıntılara isterseniz ufacık da olsa bir göz atabiliriz. Aynı şekilde üst tarafta da sürekli e, dolaplar kullanılmış. Şunların da ayrıntısına bakmak istiyorum. E, hatta onun üstünde de var. Fakat o benim biraz kafamı karıştırdı. Ben biraz uzun boyluyum. Bunu kullanabilirim ama e, gerçekten bu bölümü kullanmak biraz zor olacak galiba. Eee Neyse, buraya da herhalde çok fazla kullanmadığınız mutfak malzemelerini koyarsınız diye düşünüyorum. Evet, buradan hemen salon bölümüne geçiyoruz. Bu arada mutfakta bir şey söylemeyi unuttum. Mutfak dolaplarımız ve üçlü ankastre setimiz fiyata dahil. Fiyatlardan bahsetmiştim. Emin olun Kuşadası'nda şu anda en uygun fiyatlı villayı geziyoruz. Ve bunun içine de ankastre, üçlü ankastre setimiz de dahil. Ee, şu anda salon bölümündeyiz. Buraya bir adet işte ikili ya da üçlük koltuk koyularak değerlendirilmiş. Burası, şunu söylemek istiyorum. Dediğim gibi görsellerimiz biraz düşük olabilir. Çok hızlı bir şekilde örnek villamız yapıldı. Hala diğerleri yapım aşamasında. Ve e, bu yıl sonunda burası teslim edilecek. O yüzden bence elinizi çabuk tutsanız iyi olur diye düşünüyorum.
Evet, buradan bir verandaya çıkışımız var. İsterseniz hemen verandaya çıkışımızı göstereyim. Yalnız hemen gördüğüm bir şeyi söyleyeceğim. Bakın burası ikiz bir villa ve kullanılan malzemeler tek müstakil lüks evlerde kullanılan malzemelerin aynısı. Yani şu anda e, alüminyum doğra kullanıl-, doğrama kullanılmış. Bütün kapı ve pencerelerimizde e, Linea Rossa alüminyum doğramalar kullanılmış. Ayrıca bütün kapı ve pencerelerimizde otomatik panjur sistemi mevcut. E, hatta şu güzelliği de söylemek istiyorum. Doruk'un en çok sevdiği, bunun üstüne basa basa söyleyeceğim. Doruk, e, bakın. E, tam otomatik. Bunun altını çiziyorum. Bastım ve iniyor. Bastım, tekrardan e, başında beklememe gerek kalmadan çıkıyor. Evet, bu ayrıntıyı da verdikten sonra şimdi verandamıza bir göz atalım. Evet, şu anda verandamızdayız ve verandamız on beş metrekare. Çok büyük bir ihtimalle zaten e, yazın, hatta yazın demeyeyim de Kuşadası'nda aşağı yukarı sekiz dokuz ayınız belki burada geçecek. Bu arada şuradaki bölümü göstermek istiyorum. Burası sizin kendi bahçeniz olacak, size ait. Aynı şekilde ön taraftaki yeşil alanda size ait olacak. Sitemizde iki adet havuz var. Alt ve üst olmak üzere iki bölümden oluşuyor. İki farklı havuz ve sanırım onun üç boyutlarını girebiliriz. Ben bunun üç boyutlu fotoğraflarını Doruk'a vereceğim. Şurada iki tane de e, şelalemiz olacak. Evet, hemen tekrardan içeriye giriyorum. Evet, şu kapımızı kapatalım, içeriye toz girmesin. Evimiz yerden ısıtmalı. Giriş bölümünde bir şeyi göstermeyi unuttum size. Ee, doğalgaz şu anda burada yok. Doğalgaz geldiği anda dışarıda bunun sistemi var. Sadece e, kombinizi takıp, doğalgaz kombinizi takıp ısıtma sisteminizi aktif hale getirebilirsiniz. Kışın kalmak istiyorsanız ve ben çok üşüyorum diyorsanız elektrikli kombi ya da e, ısı pompasıyla bu işi de halledebilirsiniz. Ama bütün altyapı hazır. Aynı şekilde klima altyapısı da hazır. Herhalde detaylarda görmüşsünüzdür. Bu şu anda salonun olduğu e, klima ve bütün oda, odalarımızda da klima altyapısı hazır. Evimiz çok şirin bir ev olduğu için yüz yedi metrekarede net kullanımı olduğu için belki e, ısınma açısından klimayı da kullanabilirsiniz. Çok üşürseniz diğerlerini de aktif hale getirebilirsiniz. Evet.
Bunu da söyledikten sonra tekrar e, detayları biraz dağınık söyledim ama burada bir adet de akıllı ev sistemimiz var. Dediğim gibi aslında bu donanımların çoğu tek müstakil, e, daha lüks sınıftaki evde kullanılan donanımlar. Fakat burada bu donanımların hepsi aynı şekilde ikiz olmasına rağmen kullanılmış. Akıllı ev sistemimiz de var ve girişte bir adet vestiyerimiz var idi. Bu vestiyerimizi atladık. Ben burayı sondan ikinciye sakladım ve son olarak da burada alt katta bir adet de tuvaletimiz var. Evet, bunu da gösterdik. Ve şimdi yukarıya çıkacağız. Yukarıya çıkmadan önce bu merdiveni göstermek istiyorum. Burada bir uçan merdiven. Bu sefer gerçekten uçan bir merdiven. Çelik konstrüksiyon değil ama bunlar şöyle duvara sabitlenmiş durumda. Yani bunlar taşımıyor aslında. Yük bunlarda değil. Bu sistemi ben çok sevdim. Çünkü hiç ışığı kesmiyor ve beton olmadığı için de burada bir ferahlık yaratıyor. O yüzden bu benim hoşuma gitti. Son olarak da şu ışıkları göstermek istiyorum. Burada ışıklarda şöyle bir güzellik var. E, asma tavan kullanılmamış. Burada spotlar kullanılmış ve oluk halinde. Hatta bakayım şunu yapabilecek miyim? Evet, kapatıyoruz. Bir kere yan ledler yanıyor. Spot yanıyor ve ikinci, üçüncüde de hepsi beraber yanıyor. Evet, bu da ince bir ayrıntı. Evet, şimdi uçan merdivenimizden yukarıya çıkıyoruz. Hemen merdivenimizden çıkar çıkmaz soldaki ilk odamıza giriyorum. Ana yatak odamız on dört metrekare banyosuyla beraber. Ee, ana yatak odamızın bir adet e, ebeveyn banyosu mevcut. Buraya bir çift kişilik e, yatak koyulmuş. Ve e, şunu da söylemek istiyorum. Klima altyapısı bunun altında. Herhalde daha fazla düzenlenecek diye düşünüyorum burası. Hemen arka tarafta da dolabımız var. O dolabımızı da isterseniz şöyle hemen bir kabaca bakalım. Gayet de derin, güzel, iki kapaklı bir gardırobumuz var. Hemen buradan banyomuza bir göz atalım. Evet. Banyomuz da gayet şık. Siyah ve gri renkler kullanılmış. İşçiliği de gayet güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Fakat buradaki tek sıkıntı herhalde benim boyumla alakalı diye düşünüyorum. Bunu bir öğreneceğim. Ee, benim boyuma çok uygun olmamış. Bakayım. Evet, bir yetmiş yedi, ben bir seksen sekizim. O yüzden eğilmek zorunda kalıyorum. Ee, bunu neden böyle yaptılar bilemiyorum. Bunu bir öğreneceğim.
E, mümkünse yükseltsinler. Benim açımdan çok hoş olmadı. Evet, buradan hemen balkonumuza çıkıyoruz. Oo, çok geniş bir balkonumuz var. Evet, bayağı geniş bir balkon Doruk. Buradan herhalde kabaca evlerimizi ve hatta bakın burada birinci havuz demiştim. Alttaki havuz ve e, şelaleleri görebiliyorsunuz. E, bence burada şelalelerin sesi ve gece görüntüsü harika olacak. Bunu üç boyutlarda daha güzel anlayacaksınız. Bittiğinde daha güzel anlayacaksınız. Fakat burası bittiğinde çok geç kalmış olabilirsiniz ve fiyatlar yükselmiş olabilir. Bu arada fiyatların hepsini açıklama bölümüne yazıyorum. Lütfen açıklama bölümünü okumayı unutmayın. Burada değişik birkaç fiyat var ki benim en çok hoşuma giden e, buradaki villalardan bir tanesi de şu karşıdaki. Birazdan Doruk seninle yukarıya çıkıp oradan bakalım. Çünkü e, oradan full denizi görebiliyorsunuz. Dediğim gibi bu fiyatlara böyle deniz manzaralı bir villa bulma şansınız yok. Altını bir kere daha çizdim. Şurada ikinci kademedeki e, havuz bölümümüzü de görüyorsunuz. Diğer kalan bütün yerler yeşil alan olacak. E, şu anda maalesef toz toprak şeklinde gözüküyor. Ama buranın peyzajı yapıldığında harika bir site olacak. Evet, balkonumuzu da gördükten sonra şimdi diğer odalarımıza bir göz atalım. Merdivenden çıktık, koridorumuzda ilerliyoruz. Hemen burada birinci odamız var. En küçük odamız burası. Ee, burası on metrekare. on metrekare büyüklüğünde bir odamız. Burada çift kişilik bir yatağımız var. üç kapaklı bir gardırobumuz var ve hemen burada da gene bir Fransız balkonumuz, penceremiz var. Evet. Gayet de hoş. Ee, bunun büyük olması tabii ki içeriye bol miktarda gün ışığının girmesini sağlıyor. Evet. Burada hemen bir bu katın ortak banyo tuvaleti var. Burası tabii ki ebeveyn banyosundan biraz daha geniş. Hatta burada gördüğünüz gibi iki tane lavabo koyulmuş. iki tane de aynamız var. Burası diğerinin aksine daha aydınlık. Krem tonları, beyaz ve krem tonları kullanılmış. Daha aydınlık oluyor. Gene burada benim sıkıntım nedense gene bu bir yetmiş yedi yapılmış. Ee, bunu ben soracağım. Acaba teknik olarak böyle mi yapılmak zorunda bilemedim. Evet. Şimdi banyomuzdan çıkıyoruz. Evet. Ee, çıktık. Doruk, şu bölümü göstermek istiyorum.
Bu bölüm ee, çamaşır makinesi altyapısı için bırakılmış. Henüz dediğim gibi çok hızlı bir şekilde yapıldığından dolayı eksikleri var. Burada altyapısı hazır. Çamaşır makinenizi ve kurutma makinenizi buraya koyabilirsiniz. Burası kapatılacak ve böylelikle banyoda değil de dış bir alanda kullanılmış olacaksınız. Böylelikle de banyonuz daralmamış oluyor. Bence bu güzel düşünülmüş küçük bir detay ama gerçekten etkili. Ve son odamıza giriyoruz. Son odamızda on bir buçuk metre büyüklüğünde, on bir buçuk metre kare. Bütün odalarımızda çift kişilik yatak kullanılmış, dolapları var ve gayet de güzel kullanım alanları var. Çok şirin bir evimiz. Burada gene ee, bir küçük dolabımız var. bir, iki, üç kapaklı, hatta bu değişik şekilde açılıyor. Evet, enteresan bir açılma sistemi var ve kapattım. Evet, şimdi sizlere yukarıda o manzaralı dediğim evi göstermek istiyorum. Şimdi oraya gidelim. Evet, şimdi bu sitenin bence en değerli evindeyiz. Tabii ki fiyatından da bu fark edilecektir diye düşünüyorum. Ee, güzelliğini size söyleyeyim. Şu anda zemindeyiz. Burası sizin verandanız ve yeşil alanınız. Ve bu yeşil alandan da ben buradan deniz manzarasını görebiliyorum. Dediğim gibi e, bu rakamlara böyle manzaralı bir ev bulmanız zordur. E, hatta üste balkona çıktığımız zaman manzarasının daha da büyüdüğünü ve güzelleştiğini göreceksiniz. Bu arada üst bölümdeki e, havuzu da buradan görebiliyorsunuz. Şöyle de düşünebilirsiniz. Burada bir, iki, üç, dört blok var. Yani sekiz tane villamız bu üstteki havuzu kullanabilir. Tabii ki öyle bir şartı yok. Ama pratiklik anlamında diye düşünüyorum. Geriye kalanlar da diğer alttaki havuzu kullanabilir. Işıklandırmaları yapıldığında buradaki yeşillik, yani peyzaj yapıldığında buranın çok güzel olacağını düşünüyorum. Benimle aynı şekilde aynı vizyonu görebiliyorsanız bunu size değerlendirmenizi tavsiye ederim. E, lokasyonundan bahsetmedim size. İsterseniz hemen bir de lokasyonundan bahsedeyim. Öncelikle burası A V M'ye çok yakın. Hemen buradan e, Kuşadası A V M'yi ve Kipa A V M'yi karşılıklı olarak görebiliyorsunuz. Aracınızda herhalde bir iki dakikalık bir mesafededir. Gene şehir merkezi buradan aşağı yukarı beş altı dakikalık bir mesafededir. O yüzden lokasyonu çok iyi. Ayrıca isterseniz burada ana yol yakın. Ana yol, ana yola çıktığınızda her yöne gidecek minibüsü bulabiliyorsunuz. Ve buradan en önemlisi deniz. Evet. İsterseniz ne yapalım? Aracımıza atlayalım ve zaman tutalım. Bakalım hangi denize gideceğiz? Denizin kalitesine, plajımızın kalitesine bakalım ve kaç dakikada gideceğiz? Hemen buna bir bakalım.
Bugün yedi Eylül. bir Eylül'den sonra buranın bana göre en güzel zamanları başlıyor. Tabii ki on iki ayın hepsi ayrı bir güzel. Fakat sonbahar çok çok daha güzel benim için. Çünkü hava biraz daha soğumuş oluyor. Soğumuş dediğim şu anda gün batımı saat yediyi geçti ve tam yakaladık biz gün batımını. yirmi sekiz derece şu anda. Tabii ki gündüz bu otuz küsürleri falan buluyor ama Temmuz'un, Ağustos'un o kırk derecelerdeki sıcağı yok ve inanılmaz sakin oluyor artık burası. Tabii okullar açıldığı için birçok aile artık yazlıklardan yavaş yavaş çekiliyor ve burası tamamen bize kalıyor. Eğer burada yaz kış yaşarsanız ne dediğimi anlayacaksınız ve en güzel zamanlarının olduğunu da kabul edeceksiniz diye düşünüyorum. Evet, e, evimizden çıktığınızda en yakın geleceğiniz plaj burası. E, bu plaj kalitesi on dört on beş kilometre boyunca aynı şekilde devam ediyor. Şu anda e, denize giren birkaç kişiyi de görüyorum. Bugün biraz rüzgarlı. Benim bugün söyleyeceklerim bu kadar. Cep telefonu numaramı bırakıyorum. Bu evi almak istiyorsanız elinizi çabuk tutun ve hemen beni arayın. Açıklamalar bölümünü okumayı unutmayın. Bir sonraki programda görüşmek üzere ve şimdi ben plaj sandalyemi alacağım. Hatta Doruk'la beraber plaj sandalyemizi alacağız ve bu muhteşem gün batımını soğuk içeceklerimizle beraber izleyeceğiz. Umarım siz de bunu bir gün gelip burada izlersiniz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.